Herkese merhaba. Hemen solumuzda Aydın Bey var. Aydın Bey e, tabii yoğun şikayetlerle gelmişti. Son üç yıldır, öyle çok uzun değil ama üç yıl tabii size sormak lazım.
Evet, üç yıl. Bana sormak lazım.
Geçmiş olsun, <laughs> yani üç yılı bizim için uzun değil gibi diyoruz.
Ya bir yılda evde yattım.
altmış yıla göre Öyle mi?
Dışarı çıkmadım. Tabii altı yedi ay dışarı çıkmadım.
Çok çok geçmiş olsun Aydın Bey.
Sağ olun.
Aydın Bey, ne yaşıyordunuz siz?
Ya ne yaşıyordum? Ne yaşadım ben de bilmiyordum ama. Yani nasıl söyleyeyim? Kopuktum ya, insanlardan kopuktum. Ne olacaksa olsun diyordum.
Hı hı.
Umursamıyordum hiçbir şeyi.
Hı hı.
Yani yolda yürümeye dermanın yok. Kafan gidiyor. Uyuşukluk var. Yani kalbim, ben bir ara geceleri kalbimin sesine uyanıyordum.
Kalp atışlarınızın sesine.
Kalp çarptı. Tabii tabii onun sesine uyanıyordum yani, artık korkuyordum. Yani gitmediğim doktor kalmamıştır. Kardiyoloji yani hemen hemen benden sorulur diye düşünüyorum. Psikoloğa da gittim. Ondan sonra dahiliye doktorlarına gittim. Bırakın onu, hocaya dahi gittim.
Çok güzel. Hoca tarafına da bakıttınız. Bu da bu da bu da çok önemli.
Tabii oraya da baktım çünkü. Yani oradan bir şey var çünkü arkadaşlara soruyorsun.
Önemli.
O da bir vesile oluyor. Diyor ki işte şu hoca var. Ha, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem ama çare aramak için gittim.
Hı hı. Hı hı. Kaygı bozukluğu, yoğun kasılma var değil mi?
Kaygı bozukluğu, kas kasılması, baş dönmeleri, aynı.
Yani kasılma, baş dönmesi, göğüs daralması, yorgunluk gibi böyle sırasıyla gidiyor tabii.
Hı hı. Sırasıyla gidiyor yani, halsizlik.
Tüm nerede? Tüm tüm bulgular. Peki e, biz e, yaklaşık beş saatlik bir çalışma yaptık.
Evet.
üç yılı beş saate sığdırmaya çalıştık. E, geldiğimiz nokta nasıl Aydın Bey?
Şu anki halim çok çok şükürler olsun. Hatta ben e, sizi ilk şeyde gördüğümde TikTok'ta hatta bunu bahsetmiştim.
Hı hı.
Ya bu hocanın kendisine faydası yok, bana nasıl faydası olacak diye bir düşüncelere girdim.
<laughs> Yani o, o niye? Yani bize bir enerji de bize sıkıntı mı gördünüz?
Yani göremedim, ne bileyim yani, ne yapayım dedim ya, hissiyat yani.
O anki hissiyat o yani. Halbuki hep bizi olumlu görür. Yani ilk görenler hep bizi olumlu görür.
İşte ben bir olumsuz baktım.
O işte zihin gelmemeniz açısından da o olabilir. Ben hep söylüyorum ya, bu hastalıkla hep size de söylemiştim.
Olabilir.
Yani alt, arkadan işte bir psikoloğa gitmenin, psikiyatra gitmenin insanlar ayıp olduğunu, yanlış olduğunu, işte deli mi, delirdi mi, ben deliriyor muyum falan. Halbuki hayır, en büyük kaybınız orada.
Aynen aynen.
Kesinlikle söylüyorum.
Ben aslında rapor bile almadım yani. Anksiyete normalde rapor almam lazım ki ilaç alabileyim.
Evet.
Ama ben onu yaptırmadım çünkü demesinler ya.
Şu ne de ya işte en büyük kaybımız bu Aydın Bey.
Psikolojik bozmuştu. Evet.
Ahmet ne der, Fatma ne der, Ayşe ne der kısmı ile geldiğimiz nokta ama şimdi tabii ki bitmedi daha.
Onu hata yaptık.
Sizin biraz daha yolunuz var, serüveniniz var.
Evet var.
Dolayısıyla biz yüzde yetmiş, yüzde seksen kısmı için mücadele ettik ve ben muvaffak olduğumuzu da düşünüyorum.
Aynen hocam.
Duruşunuzla, renginizle, gülümsemenizle ama tabii e, faktörler de var.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Aynen hocam.
Ailesel faktörler, çevresel faktörler falan da var.
Tabii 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 ki hocam.
Ama en nihayetinde e, Netice alanlardan bir tanesi yine Aydın Bey inşallah.
Tabii ki hocam. Evet.
Burada.
İnşallah Cenab-ı Rabbime şükürler olsun. Engin Hoca'yı böyle tesadüfen olursa da gördüm. Ve ben de gelenler gibi diyorum ki ya bir gideyim bakayım olursa olsun çünkü nereye parayı harcamadım ki diye yaptığım şeylerdi.
Evet. Evet. Evet.
Allah'ıma hamdolsun. Yani ilk geldiğim güne göre kat kat iyi.
Çok şükür. Şimdi sabra ihtiyacınız var. Zamana ve süreye.
Aynen şu an zamana ve sizin e, ta ettiğiniz tavsiyelere uymaya.
Şöyle kendinize bir haftalara, aylara mutlaka çok kıymetli.
Aynen.
Çok çok geçmiş olsun.
Çok Allah teşekkür ederim.
Ee,
Çok, yani Allah razı olsun ne diyeyim.
Allah sizden razı olsun. Allah sizlerden de razı olsun.
Yapacak bir şey yok. Cenab-ı Allah hepimize bir şifa versin. Kurban olduğum Allah sana ihtiyaçtan değil de gelip sana burada çay kahve içmekle gelelim.
İnşallah. Çok mutlu olun.
Tek temennimiz o.
Vaktimiz olduğu sürece en kalbi duygularla söylüyorum.
İş Allah razı olsun.
Keyfi duygularla da bizi ziyaret etmek nasip olsun inşallah.
İnşallah.
Ee, Aydın Bey'i tabii biz en kalbi duygularımızla buradan göndereceğiz. Ama hep şunu söylüyoruz. Etkiler, tepkiler, sonuçlar kişi odaklıdır. Hiç kimseye hiçbir vaadim yok. Bakın bunu mutlaka söylüyorum. Aydın Bey size hiçbir şey vaat ettim mi?
Tabii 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 kesinlikle. Hayır kesinlikle.
Duydunuz mu? Tavsiyelerimiz var. Bu tavsiyelere kulak vermeniz önemlidir. Önceliğimiz psikologlar, psikiyatrlar, hekimlere mutlaka gidiniz. Hatta manevi alanda da gidiniz. Ehli olan, işini severek yapan ve gerçekten e, doğru istihbarat alanlar tarafından e, referansları çok iyi yerden, oradan da o bilgileri de edinin.
Aynen. Aynen.
Tüm bunlardan halen e, netice alamadıysanız bir de biz şansımızı deneyelim diyoruz.
Bir de bir burada deneyin.
Biz muvaffak genelde oluyoruz çok şükür. Yani başarı oranımız yüzde seksen oranında görülmekte. Ama yine de söylüyorum, kesinlikle ve kesinlikle hiç kimse hiçbir vaadim yok. Hiçbir e, e, kesin bir çözüm diye bir şey söylemiyoruz. Biz sohbet ediyoruz. Sohbet esnasında e, teknik uyguluyoruz.
Aynen öyle hocam.
Dolayısıyla bunu böyle bilin diyoruz. İnşallah nasip olan
Ve inşallah kalpten inanarak gelin. Yani Cenab-ı Allah'a inanın.
çok önemli.
Yani o çok önemli. İnanç her şeyi. E, inanç şöyle bir şey. Kayaya böyle bildiğin kara kayayı çatlatır.
Ay, eyvallah.
İnanç.
Evet, çok güzel.
İnancınıza güvenin. Gelin kurban olduğum Allah şifanızı versin inşallah.
Çok güzel. İnşallah. O zaman son olarak hep ne diyoruz?
Cenab-ı Rabbim
Allah nasibinizde varsa nasip etsin inşallah.
varsa. Amin.
Buraya gelmeye diyoruz.
Amin. İnşallah.
Sağlıklı ömürler diliyoruz değil mi Aydın Bey?
Allah razı olsun hocam. Evet.
Sağ olun. Sağlıklı.
Kendinize